Evet arkadaşlar, bugün çok çok güzel bir e, etkinliğe e, misafir olduk. Continental lastiklerini zaten çok iddialı bir lastik grubu Continental. Biliyorsunuz ben biraz önce bir iki şey paylaşmıştım. Oraya da arkadaşlar yazmışlar en güzel lastik, en iyi lastik Continental diye. Okan Bey'e de söylemiş olayım. E, bu e, etkinlikte aslında e, lastiklerin gelişen teknolojisini yakından öğrendik. Birçok yeni özelliği var. Ee, bunu özellikler sayesinde de filo müşterilerine, bireysel kullanıcılara da sağladığı müthiş faydalar var. Şimdi ben bunları söylemeyeyim. Yanımda Genel Müdür Sayın Okan Tamer var. Okan Bey'e sorayım. Okan Bey, yeni lastiklerinizde ne tür e, özellikler geldi?
Çok teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle. Ee, şimdi beşinci jenerasyon lastiklerimizi artık tanıtıyoruz. Ee, lastikten beklenenler artık çok hızlı bir şekilde değişiyor. Ee, otomotiv sanayinin beklentilerinin yanı sıra çevrenin e, korunması için e, alınmış olan kararlar, kanunlar ve düzenlemeler e, lastik konusunda da e, bizim sürekli olarak gelişmemize e, vesile oluyor. Ar-Ge çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz. E, tüketicinin yani filoların ve bireysel e, kamyon e, filolarının e, ihtiyaçlarını çok yakından takip ediyoruz. E, en büyük e, tabii ki bizi ilgilendiren şey masrafları minimize etmek, masrafları düşürmek. E, lastiklerimizi de e, bir sistem olarak ele alıyoruz. Sadece lastik değil, lastiğin yanı sıra dijital sistemlerimiz, e, kaplama çözümlerimizle, e, filo çözümlerimizle filoların hep yanında oluyoruz ve onların bir sürüş maliyetini dikkate aldığımızda onları minimize etmek için onların yanında olduğumuzu her zaman her fırsatta söylüyoruz.
Okan Bey, ben özellikle şunu sormak istiyorum. Şimdi araçlara, özellikle işte kamyon, çekici vesaire baktığımız zaman hep böyle e, az masraf yapacak, az yakı, az yakan, servis ihtiyacı çok olmayan, olmayacak araçları geliştirme yönünde bir çaba var. Şimdi lastik de e, içeride sunumda e, normal total maliyeti yüzde beşini e, tutma, oluşturmasına rağmen Ancak bazı noktalarda yüzde elli üçe kadar gelen bir avantaj sağlıyormuş.
Oluşturuyorken.
Şimdi yakıttan başlayalım. Bu yeni lastikler, e, araçlara daha az mı yak-, yaktıracak?
Şimdi, eee, lastiğin, eee, tabii ki yakıta çok ciddi bir, eee, katkısı var. Eee, yu- yuvarlanma direncini ne kadar düşürebilirseniz lastiğin, o zaman aracın yakıt tüketimi de ona göre azalıyor. Eee, yakıt tabii ki en önemli maliyetlerden birisi. Eee, dolayısıyla bunu minimize etmek gerekiyor. Bunu minimize etmek için de yuvarlanma direncini, eee, art, eee, düşürmek gerekiyor. Biz yeni nesil lastiklerimizde daha önceki nesillere göre yuvarlanma direncimizi, eee, çok daha fazla düşürüyoruz. Bu da tabii ki filolara yakıt tasarrufu olarak geri dönüyor ve tabii ki çevre duyarlılığı, eee, ve karbon ayak izini minimize etmek için de yuvarlanma direncinin düşmesi çok büyük faydalar sağlıyor.
İkinci konu yine biz tabii çevreyi çok önemsiyoruz. Efendime söyleyeyim, yani çevreye duyarlı insanlarız ama cebimize biraz daha fazla önem veriyoruz. Ve ikinci konumuz da, ikinci konumuz da güvenlik. Şimdi biraz önce devrilme testi yaptık.
Tabii.
O devrilme testinde araç hani böyle eskiden hızlı frene basma devrilir falan filan diyorlardı. Vallahi ben şahit oldum. İnanılmaz hızlı bir fren yapıldı ve araç zınk diye durdu. Güvenlikte ne sağlıyor lastikleriniz?
Şimdi öncelikle, e, lastiklerimiz biz orijinal ekipman, e, üreticilerinin, araç üreticilerinin ihtiyaçlarına göre, e, dizayn ediyoruz ve tabii ki, e, bu lastikleri yenileme pazarında da pazara sunuyoruz. Araçlar artık, e, bundan yirmi yıl, otuz yıl önceki araçlar değil, çok teknolojik, e, makinalar aslında. O teknolojiyle birlikte geliştiriyor lastiklerimiz ve bizim, e, her zaman, e, araca ve lastiğe güvenmeyi tavsiye ediyoruz. E, eski babadan görme diyeceğimiz kaba tabirle tekniklerle araç kullanmak yerine araç üreticisinin, e, sunduğu o teknolojik cihazları kullanmak ve lastiklere güvenmek en önemli, e, tavsiyemiz. Lastiklerimiz, e, araç teknolojisiyle bir arada çalışarak en güvenli duruşları, en güvenli viraj alışları size sağlıyor. Bunu da burada test etme fırsatı görmüştük sizlerle birlikte.
Evet, eee, yine, eee, içeride öğrendiğimiz, eee, bir detay vardı. Eee, bu araçları kullandığımız zaman, eee, filoların zannediyorum yirmi çekici, yirmi van, yirmi de, eee, kamyon üzerinde yapılmış bir, eee, kırk mıydı?
Ee, kırk, kırk, e, van, e, yüz çekici ve trailer olsa gerek. Evet.
Ha, böyle bir filoda sağlayacağı, e, maddi avantaj üzerinde böyle bir, e, şey çıkarılmış, tespit yapılmış. Şimdi, e, Continental lastikleri pahalı mı?
Continental lastikleri, e, aldığınız hizmet ve kalite için kesinlikle pahalı değil. E, biz bunu zaten, e, bu, Simülasyonda da müşterilerimize, e, filolara aktarıyor olacağız. E, evet, bir maliyeti var tabii ki her lastiğin ama onun karşılığında size sunduğu hizmetler ve size sağladığı faydaları göstermeye çalışıyoruz biz. E, o faydaları dikkate aldığınızda toplam maliyeti, yani toplam sürüş maliyeti Continental lastiklerinin kesinlikle e, yüksek değil. E, belki de çok daha ucuz dediğiniz lastiklere göre çok daha fayda sağlıyoruz size. Bunu nasıl sağlayabiliyoruz? Birincisi yeni lastiklerimizin performansıyla, kilometre performansıyla, yakıt tasarrufuyla, rolling resistance, yuvarlama direncinin düşük olmasıyla sağlanan yakıt tasarrufuyla, e, lastiklerimizi birinci ömürlerinden sonra kaplayarak size hizmet e, te devam etmesini sağlıyoruz. Orada çok ciddi tasarruflar sağlıyorsunuz. Bunun yanı sıra sunduğumuz dijital e, çözümler var. Lastiklere taktığımız sensörlerle filo yöneticilerinin e, lastiklerin havasını ve sıcaklığını anlık takip etmesini sağlıyoruz. Bu da takdir edersiniz ki e, güvenli sürüşün en önemli e, destekçisi. Bunun yanı sıra e, hava basıncı düşmüş olan bir lastiği kullanmaya devam etmek yerine havasını tamamlayarak kullanmak hem yakıt tasarrufu sağlıyor, hem e, lastiği korumanızı sağlıyor, hem de yolda kalma maliyetinden sizi kurtarıyor. Dolayısıyla hayır, Continental lastikleri pahalı değil.
Evet, Continental lastikleri uzun vadede iyi bir yatırım, pahalı değil. Ayrıca kaplama yaptırabiliyorsunuz. Kaplama yaptırdığınız zaman da herhalde ömrünü bir yüzde otuz beş mi arttırıyorsunuz?
İki veya üç defa, yani karkası nasıl kullanıldığına bağlı olarak lastiği bir veya iki veya bazen üç defa kaplamak mümkün olabiliyor.
Hı hı.
O karkası ne kadar yıprandığınla ilgili. Kark
Maliyeti de yarı yarıya düşürmüş oluyorsunuz. Yani yeni bir lastiğe göre.
e, karkası kullanıyoruz. E, evet, aynen e, söyleyebiliriz kabaca.
Evet arkadaşlar, e, Continental lastikleri Türkiye'yi dolaşacak. Bütün her yerde bu e, kısacık anlattıklarımızı detaylı olarak size anlatacaklar. Siz ne mesaj veriyorsunuz hem filo müşterilerine hem bireysel kamyoncuya hem kooperatiflere?
E, şimdi her şeyin başı güvenlik. Güvenlik e, için yapılacak her türlü yatırıma değer. Ama bunun yanı sıra biz sizlerin e, ticari bir beklentiyle bu işi yaptığınızı biliyoruz. Dolayısıyla para kazanmanız lazım. Para kazanmak da o kadar kolay olmadığını hepimiz biliyoruz. Öncelikle maliyetlerin minimize edilmesi gerekiyor, düşürülmesi gerekiyor. Bize güvenin, biz sizin yanınızdayız. Sizin için en doğru çözümleri sunmaya devam ediyor olacağız. Teşekkür ediyorum.
E, biz de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun, çok teşekkür
Sağ olun.